Dur dur dur. Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar.
Tekbir! Allahu Ekber! Kur'an'a uzanan eller kırılsın! Kur'an'a uzanan eller kırılsın! Kur'an'a uzanan eller kırılsın! Kur'an'a uzanan eller kırılsın! İsveç batırsın!
Kendimiz mi ne yapacağız yani? Gidelim İsveç'i yakalım. Bizim Kur'an'ımızı hiç kimse yakamaz. Bizim Kur'an'ımızı kimse yakamaz. İsveç'i yakacağız biz de. İsveç'i yakacağız, bayrağı değil.
Bakın, 2 milyar Müslümanın yüce kitabı Kur'an-ı Kerim İsveç'te bir aşağılık tarafından yakıldı ve biz Müslümanlar olarak hala izliyoruz. Özellikle demokrasinin, insan haklarının, medeniyetin beşiği olarak kendilerini gören Avrupa'da, İsveç'te özgürlük ve demokrasi olarak addedilip yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına polis eşliğinde müsaade edilmesi alçaklıktır, kahpeliktir, hainliktir.
Tekbir! Tekbir!
Bizler Müslüman Türk gençliği olarak özellikle İsveç hükümetinin ırkçı şarlatan siyasetçiye vermiş olduğu bu izni şiddetle, nefretle, tüm ruhu bedenimizle lanetliyor ve kınıyoruz. Biz bu yapılanın hiçbir şekilde geçiştirilerek belirli bir yaptırımlarla sonlanmasını istemiyoruz. Çünkü ismini anmak istemiyorum. Bu ırkçı faşist siyasetçi, İslam düşmanı daha önce de yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ayakları altına almıştı. Ve biz devlet olarak, millet olarak, Müslümanlar olarak cılız tepkilerle bu işi geçiştirirsek aynı hakaretler, aynı ahlaksızlıklar, aynı aşağılıklar devam edecektir.
Biz Müslümanlar olarak öncelikle bütün Avrupa'nın ürünlerini kendimiz Müslümanlar olarak boykot etmek zorundayız. Ve buradan çağrı yapıyoruz. İsveç başta olmak üzere diğer Avrupa devletlerinin bütün ürünlerini boykot edelim. Millet olarak ancak şu anda bunu yapıyoruz. Ama devletimizden, özellikle Cumhurbaşkanımızdan ricamız İsveç hükümetiyle bütün ilişkileri kesmesidir. Bakın, NATO'ya girmek istiyor alçaklar ve terör örgütlerinin beşiği olan bir devlet bizim de bulunduğumuz NATO'ya girmek istiyor. Türkiye'nin elinde de çok büyük bir imkan var. Buna müsaade etmemesi lazım ve bütün anlaşmaları iptal edip ivedilikle çok ciddi bir yaptırım yapılması lazım.
Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber!